Evet arkadaşlar, Roblox nasıl yüklenir onu öğreteceğim. İlk önce Google'a giriyoruz. Apre yazıyoruz. Sonra buna basıyoruz. Şuraya basıyoruz şimdi. Dur arkadaşlar, biraz bekleyelim. Olabilir. Buraya basıyoruz, arıyoruz. Buf buf arıyoruz. Pardon arkadaşlar, böyle arıyoruz buf buf. Çıkmıyor arkadaşlar. Dur şimdi tekrar buf buf yazayım. Evet arkadaşlar, kardeşim burada gitmesini bekliyorum. Tekrar yazalım. Aa, çıktı. Buf buf. Buna. Ah, arkadaşlar az önce çıkmıyor da dur. Buna basıyoruz Download'a bunu gördüğümüzde. Ben indirmiştim. Bu işten buf buf açıyoruz burada. Güncelleme. Roblox'um zaten açık. Siz yükleyebilirsiniz. Ama Roblox'a girmeden önce VPN yükleyeceğiz. Şunu silelim arkadaşlar, özür dilerim. Bunu yazmıştım. Buraya 1.1 VPN diyoruz. Ve bunu açıyoruz. Dedim. Benimki açık. Ve sonuç olarak giriyorsunuz ama hesabınızı girmeniz lazım burada. Hadi görüşürüz. Bir ay dur arkadaşlar, bir şeyleri deneyeyim. Oyunları deneyelim mi? Mesela şunu deneyelim.
Arkadaşlar, burada internet çekiyormuş. Bak ama biraz bekleyelim burada. Bak, oyunlara da giriyoruz arkadaşlar. Yürümemiz normal değil. Onu bekleyelim mi? Tamam, bekleyelim o zaman. Bakın. Benim oyunum biraz donuk galiba. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.